Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli kardeşlerim, paylaşacağımız videomuz 79. video olacak inşallah. Evet, mutluluğa doğru giderken inşallah biz faydalı olmaya gayret ediyoruz. İnşallah siz de konuştuklarımızdan faydalanırsınız. Çok güzel bir yeniden bozulmuş olan bu aramızdaki kırgınlık, dargınlık, hasetlik, çekememezlik bunlar yok olur. Güzel bir aile, güzel bir anne babalık yapmış oluruz Allah'ın izniyle. Değerli kardeşlerim, yeni evlenenlerin dikkat etmesi gereken bir şey daha var. Mesela yeni evlenmişler. O onun huyunu bilmiyor, o onun huyunu bilmiyor. Neden hoşlanır? Neden kızar? Bu noktalarda çok hassas olmak lazım. Benim tavsiyem şu. Gelin hanımın hemen telefonu değiştirmesi lazım. Evlenir evlenmez. Hatta 3-5 gün kala düğüne. Çünkü telefonu değiştirmezse kıskananlar arar, huzursuz eder. Damat bey de zanneder ki ya bunun bir dostu varmış. İşte yuvayı dağıtmaya kalkar ve yuvayı dağıtır. Hatta şunu da söyleyelim. Eğer damat beyin de çok önemli bir işi yoksa, mesela ne gibi? İşte avukat, doktor, hakim, savcı, böyle biri değilse o da telefonu değiştirsin. Gelin hanım da telefonu değiştirsin. O da böyle bir önemli bir görevde değilse. Değiştirsin, yeni bir numara alsın ve kime güveniyorsa ona atsın numarasını. Efendim, benim numaram değişti, yeni numaram bu desin. Herkese numarasını vermesin. Huzurlu olmak istiyorsa, kavga etmek istemiyorsa bu şekilde bir yuvanın başlangıcı da düğüne bir hafta kala hatta böyle bir tedbir alınmalı. Dolayısıyla illa onu alacak diye bir kayda yok. Huzursuzluk yapacak ya, onun evine fitne sokacak ya. Onun için bir tedbir bu noktada benim size böyle bir inşallah bir uyarım olsun diyorum. Değerli kardeşlerim, evlendikten sonra gelin veya damat fark etmez. Bir yere işte gidelim dedi, anneme veya falanca yere gidelim dedi. O da yok dedi. Kızmayın. Peki de. Sen bilirsin. Başka zaman gideriz. İşte o kadar. Dedim ve emin olun 5 dakika sonra yok diyen adam diyor ki tamam gidelim ya. O an için yok dedi. Eğer şeytan sana dürttü, niye yok be? Dedin ya. Tamam. Kavga başlıyor. Ama peki sen bilirsin. O zaman başka zaman gideriz. İşte o kadar. Tek kelime. Yani bu kadar, bu iş o kadar uzun boylu değil yani. Ondan sonra O da dedi ki yok oraya gitmeyelim de işte falan yere gidelim. Tamam oraya gideriz. Ne var yani? O akşam şunu hesaplayın, iyi anlayın Allah rızası için. Eğer yok demişse ya kavga edecektiniz, şeytan araya girecekti ya da gideceğiniz evde o akşam sizin yemeniz, içmeniz nasip değildi. Ha işte sadece dünyada bırakmayın yani sadece dünyalıkla olmaz ki bu iş. Öyleyse tamam bey tamam hanım gitmeyelim bu akşam. Tamam başka zaman gideriz. Hepsi bu kadar. Ha yok eğer ki bakın bu iki noktaya dikkat edin. Eğer tekrar döner de ha olur ya kalk gidelim derse bil ki şeytan dürtmüş. Araya nefis girmiş hemen. Yok sesini çıkarmazsa oraya gitmeyeceğine karar verdi dönmeyecekse bil ki bu akşam gideceğiniz o evde sizin bir bardak çay içme nasibiniz yokmuş. Başka bir yere gideceksiniz. Tamam. Hani İmam-ı Azam bir gün otururken bir yaşlı bir misafiri gelir. Der ki ya hocam işte ben susadım bize bir su. O zaman böyle küplerle hani gider Pınar'dan alır gelirler. İşte kova diyelim bu iki tabirle. O da bir şeyi gönderir küçük bir talebe der ki evladım hele bir git. Bak amca da susamış git bize bir su getir der. Talebe gider bir daha geri gelmez. Benim gibi <laughs> sabırsız olunca <laughs> demiş ki hocam gelirse buna bir ders ver demiş. Demiş tamam gelirse ders veririz. Bekle bekle bekle. Talebe yok. Neyse talebe gelmiş. Hocam demiş buna bir ders ver. İmam-ı Azam rahmetullah aleyh der ki soralım suçu varsa tabii. Ne ya der. Hocam bir de soracak mısın bir karı çocuğa ders vermeden? Tamam diyor sabret. Suyu getirir der ki evladım sen geç kaldın biraz. Neden? Bakın hani hep diyoruz ya İslam'a göre hareket edersek sıkıntımız yok zaten. Evet ya diyor ben gittim diyor. Orada oynadım diyor. Hani böyle pınarın başında köylüler iyi bilir. Su çıktıkça böyle çok güzel kum çıkar böyle. Küçük küçük böyle tanelerle. Der ki hocam vallahi unuttum. Oraya oturdum kumdan oynadım der. Ondan sonra aklıma geldi. Ben buraya su almaya gelmiştim der. Suyu doldurdum geldim. İmam-ı Azam bir soru daha sorar. Talebeye evladım sen suyu doldurdun da mı oynadın? Doldurmadan mı oynadın der. Talebe der ki efendim ben suyu doldurmadan oynadım. Oraya koydum kovamı. Bir ayıktım su almaya gelmişim doldurdum geldim. Der ki hadi git.
<laughs> Bizim yaşlı misafir yani ya sen hem sordun hem bir şey demedin. Yani dövmedin, tokat atmadın. İmam-ı Azam der ki rahmetullahi aleyh onun suçu yok. Der ki nasıl? Bak dinledin ya sen sonra. Evet dinledim. Bizim nasibimiz daha pınardan çıkmamış. Evet. İşte bu. Ne zaman ki bizim nasibimiz pınardan çıkınca Allahu Teala bu yavruyu hatırlattı. Sen su almaya gelmiştin der. Dedi, Yüce Allah hatırlattı, bu yavru suyumuzu doldurdu getirdi. Bak gördünüz mü? Ya sen bana işte ben gidelim dediğimde sen yok dediğinde ya bunlar iş değil ya. Tamam yok dedi, başka bir zaman git. Gitmesen de olur. Yani kavga için bir bahane midir yani? Allah korusun. Ve dolayısıyla çok güzel olacağız her halimizle. O yok dediyse tamam. Ya da dedi ki hiçbir yere gitmeyelim. Ya ben moralim bozuk ya. E tamam. Moralim bozuksa gitmeyelim. Sen bilirsin. Tamam, moralim bozuksa bu akşam kalsın. Başka zaman gideriz. Dediğin hemen peşinde ne oldu? Hayırdır morali niye bozuk ya bey? Bey hanım ne oldu? Ya boş ver ya. E tamam boş ver tamam. Dedi ama 3-5 dakika sonra falanca var ya çok güzel insanlar. Sen tanıyorsun zaten he. Gidelim orada bir teselli olalım. Bir dua alalım. Diyorsa, istiyorsan ben öyle bir dua almak isterim. Dediğin o da olur dedi, gene oldu olmadı. Peki sen o zaman bu akşam bir yere gitmiyorsun. Ama emin olun o evet diyecek. Niye? Güzel bir insan evine gitmek Allah yok demez, sizi gönderir oraya. Hayır yok ya. Ben de bu moralle gidersem orada huzur da vermem onlara. Yarına kalsın. Tamam mı? Güzel. Mutlu bir hayat. Mutlu bir geleceği eğer temel atacaksak böyle olacak. Yoksa sen bana yok dedin de ben de senin yarın gittiğinde de yok demem de zannediyorsun. E sen de yok dedin ne olur yani. Sen benim anneme yok dedin, ben de senin annene yok diyorum. Bu olmaz. Kesinlikle. İlle İmam-ı Azam'ın bu olayını unutmayın. Nasip değilse kimse gidemez bir yere. Onun için sükunetle, rahatlıkla böyle bir güzel bir hal içerisinde hareket edelim ve dolayısıyla da karı koca güzel bir hal içerisinde oturursa o zaman tamam bey ben çayı demliyorum. Tamam. İşte bu kadar. Ve gidersin çayın suyunu koyarsın gelir. Ya hanım aklıma geldi hakikaten ya o hacı amcaya bir gidelim ya. Veya teyzem çok güzel ya. Babam hep onu methederdi. Derdi ki bu teyzenizin kıymetini bilin derdi. Hadi falan yere gidelim. Ha, kısmet orayaymış. Ama sen de hoplarsan ki ya ben çay suyunu koymuştum. Ne olmuş ya çay suyunu koydu sen ne var ya? Altını kapatacaksın hepsi bu kadar. Ne olmuş?
Kavga için bahane aramayın değerli kardeşlerim. Ondan sonra gider oturursunuz Allah'ın izniyle. Çok da güzel bir vakit geçer. Çıkar gelirsiniz. Çünkü mutluluk herkesin hakkı.